Büyük havlu birisi, küçük birisinden başlarda.
Turuncuyu bana verin, ben en başta.
Siz? Hı? Kaç kere ararım ben?
Ben Yasemin Koçak, Amasya'nın Taşova ilçesine bağlı Gembükü köyünde oturuyorum. Bu hafta sonu düğünüm var. Küçükken e, sürekli düğünü olan ablalarımızın evine çeyiz bakmaya giderdik. Özellikle şu ışıklara çok imrenirdim. Bir gün ben de çeyizimi asacağım derdim. O günden beri çeyizlerimi ilmek ilmek işledim. Bu hale getirdim ve astım. Çeyizlerimi bu hale getirmem on yıl sürdü. El emeği, göz nuru bu ürünlerim e, yaklaşık dört yüz beş yüz civarında. Bu çeyizlerimi yaklaşık dört gün boyunca arkadaşlarım ve kardeşlerimle birlikte buralara tek tek astık. Bizden önce de aynı bu şekilde oluyormuş ama artık on beş yirmi yıl öncesine kadar tamamen bitmiş çeyiz asma işi. Biz tekrardan bir canlandıralım dedik. Emek verdiğim bu çeyizlerimi herkesin, e, ilgisine sunmak istedim. Sabahlara kadar uğraşarak yaptım. Hiçbiri bir ücret karşılığında alınmış ürünler değildir. Kendi el emeğim mevcuttur. Umarım bundan sonra da çeyiz asma geleneği devam eder.
Geleneklerimizi yaşatmayı istiyorum. Ben bir öncülük ettim. Umarım devamı gelir.
Amasya'nın Taşova ilçesi Gembükü köyünde yaşıyorum. İsmim Burcu Orman. Yıllar önce unutulmuş bir geleneği bugün e, Eylem gelinimizle tekrardan hayata geçirdik. Onun hayalleri vardı. Tek tek işlediği el işlerinde, oyalarında, iliflerinde, e, geleceğiyle alakalı planlarında özene özene işlediği bir çeyiz odasını sergiliyoruz bugün. Evet, çok öncelerden yapılıyordu. E, herkesin bir hevesli hayali yaptığını ama yaklaşık bir on on beş senedir de yapılmıyor, uğraşılmıyor.
İsim Nafiye Koçak. altmış senelik evliyim. altmış senelik sandığımı da torunuma hediye ettim. Bizim zamanımızda böyle bir şey genelliğimiz vardı ama asamıyorduk. İmkanlarımız yoktu. Ama şimdi benim torunum yeni de eski geneliği yapmaya başladılar. İnşallah bundan sonra da hepsinin de olur. İnşallah bu gelenek bir müddet sürer gider. Düğünde hediye edilen sandığımı, süpürgemi torunuma hediye ettim.